Herkese merhaba, selamünaleyküm. Online satış üzerine bir yer açıyoruz, web sitesi üzerinden. Şöyle bir öncesi ve sonrası video çekmek istedim. Beraber bir bakalım isterseniz. Yerimizi tuttuk Allah'ın izniyle. Tam Çam Sakura Hastanesi'nin karşısı, şöyle gösterirsek. Fizik tedavinin tam karşısı, Kayaşehir'de. İş yerimizde çalışmalar devam ediyor. İmalat panelleriyle soyunma odasını yapıyoruz şu an. Alçıpan panellerle. Yukarılar siyah boyandı. Ustalarımız burada çalışmaya devam ediyor. Tadilatlarını bitirdik gibi, temizliğimiz de bitti.